Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toka yapacağım. Yani bilezik pardon. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Sizlere yapıyorum. Şöyle siz de evde deneyebilirsiniz. Şöyle ben istediğim renk mor. Mor var. Mavi, koyu pembe, krem renk var. Bir de yeşil. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Rengarenk yapınca daha güzel oluyor. Siz de böyle deneyin, daha güzel oluyor. Şimdi mor renk atıyorum. İstediğiniz renklerle kullanın. Evde çalışabilirsiniz. Sıkılıyorsunuz eğer. Yeşil aldım. Bakın olmaya başladı. Şimdi oldu, bitecek videomuz. Az kaldı.
Bunlar ne?
Hepsini söylediklerim.
Şimdi ben buraya mı hapsetmişim? Yani adeta öyle demiyorsun ki
Demek ki
bu şirkette karışık
konuşuyorlar,
Doğru mu soruyorum?
konuşuyorlar,
Soruyorum.
Bakın oldu. Ben bağlamadım. Sadece lastikle böyle oldu. Bay bay.